Kadir Mısıroğlu hakkındaki görüşlerimi 111 milyonuncu defa soranlar olmuş. Bu soruya birçok kez devam et cevap verdim. Zeki ve eksantrik bir adam olduğunu düşünüyorum. Ee, sahip olduğu ideolojik önyargılar hakkında fazla bir şey yok. Fakat cumhuriyetin ahmaklık duvarını ...delmeye teşebbüs etmiş olması... ...büyük bir artıdır. Takdire şayan, alkışa şayan bir şeydir. Artı zeki bir adam. Ve o kendi sahasında oldukça da bilgili bir insan. Birçok doğru şey söylemiş ve... ...ahlaki bir duruşu olan, bir kişiliği olan bir, bir insan. Kemalciler bunu anlayamazlar. Çünkü kemalcilerde ahlak anlayışı yoktur. Sıfırdır. Bireyin e, ee, devlet propagandası dışında bir Türk bireyin devlet propagandası dışında ayakta kalma mücadelesini ve çabasını anlayamazlar. Düşmanlık olarak görürler. Ezmek için ellerinden geleni yapar.